Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın? Ben doğduğumdan beri duvarımın diğer tarafındaki odada yaşayan bir yaratık vardı. Ve ben o yaratığı her zaman duyuyordum. Stockholm Caddesi 423 numarada yaşıyorduk. Çok küçük bir çocukken onu arkadaşım sanıyordum. Ne zaman duvara vursam bana karşılık verirdi. Ben gülerdim. O da bana anlayamadığım bazı kelimeler mırıldanırdı. Her zaman beni kabuslarımdan korumak için orada olduğunu düşünürdüm. Ama büyüdükçe ondan korkmaya başladım ve zamanla onun arkadaşım olmadığını anladım. Tırmalama, inleme sesleri ve ara sıra gelen gürültüler beni korkutmaya başladı. 8 yaşındayken sonunda dayanamadım ve aileme duvarımdaki yaratıktan bahsettim. Odama girip beni öldürecek diye çok korkuyordum. Annem gözlerini devirdi ve bana onun bir fare olduğunu söyledi. Annem söylediklerimi hiç ciddiye almazdı. Zaten babam da onunla aynı fikirdeydi. Ama bana sarıldı ve beni koruyacağını, korkmamam gerektiğini söyledi. O konuşmadan sonra ne zaman bir ses duysam babama seslenmeye başladım. Babam birkaç dakika içerisinde koşarak odama gelir ve sorunun ne olduğunu sorardı. Korku içerisinde duvarı işaret ederdim. Babam gülümser ve yumruklarıyla duvara vururdu. Yaratığa sessiz ol diye kızardı. Ve gürültü hemen kesilirdi. Gözyaşları içinde babama sarılırdım. O her zaman benim koruyucu meleğim gibiydi. Bir gece 16 yaşımdayken tuhaf bir çığlık sesiyle uyandım. O kadar gürültülü, o kadar yüksek ve o kadar keskin bir sesti ki ben de dehşet içerisinde çığlık attım. Ve bir dakika sonra babam koşarak odama geldi. Baba, bu sesi duymuş olmalısın. Duymamış olman mümkün değil.
Aa, tatlım.
Babam yatağımın ucunda duruyor ve endişeli gözlerle bana bakıyordu.
Tabii ki duydum ama sadece bir baykuştu. Bundan eminim. Mahallede birkaç tane var.
Hayır baba, lütfen duvarı dinle.
Lindsey.
Lütfen baba.
Babam bana inanmamıştı. Gerçeği öğrenmesini ve bana inanmasını istiyordum. Çünkü hepimiz tehlikedeydik. O yaratık ailemi öldürebilirdi. Ama duvardan başka ses gelmedi. O geceden sonra uzun bir süre yaratığın sesini duymadım. Yaratık geri döndüğünde artık onu umursamamaya başlamıştım. 16 yıl boyunca kendi yüzüm kadar tanıdık gelen bu sesler benim için sadece kuru bir gürültü haline geldi. Söylemekten utanıyorum ama artık rahatlamış hissediyordum. Çünkü bana musallat olan bu yaratık sürekli olarak benimle beraber yaşıyordu. Sesler bana artık oldukça doğal geliyordu. Önce inlemeler, sonra vurmalar, sonra hafif hafif vurmalar ve son olarak tırmalama sesleri. Durmadan yükselen tırmalama sesleri. Babama tırmalama seslerinden dolayı yaratığın duvarı kırıp odama girmeye çalıştığını düşündüğümden bahsettim. Babam bana güldü ve duvarımın diğer tarafında 3 inçlik sağlam bir metal olduğunu ve oradan hiçbir şeyin geçemeyeceğini söyledi. Evi kendisi inşa ettiği için bunları biliyordu. Bir yıl sonra buradan taşınacağım için buna katlanmaktan başka seçeneğim olmadığına karar verdim. 16 yıl boyunca onunla birlikte yaşamış biri için 12 ay dayanmak zor değildi. Sesleri duymazdan geldim. Hatta ona geri vurmaya başladım. Eğer duvardan geçebilseydi bunu yıllar önce yapardı, değil mi? Bir gece işler çok tuhaflaştı. O geceden hatırladığım en net anı şu şekildeydi. Annem beni arayıp hemen eve gelmemi söylediğinde bir arkadaşımın evindeydim. Annem beni neredeyse hiç arayıp sormazdı. Beni arayıp eve çağırması oldukça tuhaftı. Eve dönerken çok tedirgindim. Sokağımı görür görmez bir şeylerin ters gittiğini anlamıştım. Tüm gazeteciler, polis arabaları ve özel tim araçların arasından hızla geçerken paniklemeye başladım. Babam ölmüştü. Sonunda o yaratık ortaya çıktı ve babamı öldürdü. Bana durmam için bağıran düzinelerce ses duymazdan gelerek olay yeri şeridinden geçip doğrudan evime girdim. Ve işte oradaydı. Yatak odamın hemen yanında bulunan koridorda dolabın kapısı açık duruyordu. Tüm ceketler ve kazaklar içinden çıkarılmıştı. Ve dolabın içinde başka bir kapı vardı.
Tökezleyerek dolaba girdim ve gizli kapıdan geçtim. Her zaman orada olduğunu bildiğim odaya girmiştim işte. Ama işler hiç de düşündüğüm gibi değildi. Medya babama Stockholm sokağının deli yüzücüsü diyordu. Ve orada gördüklerimden sonra bu ona çok uygun bir isimdi. Odada bir duvar boyunca dizilmiş her türden bıçak vardı. Yüzlerce kelepçe, kanlı zincirler ve koli bantları vardı. Odanın ortasında kana bulanmış olduğu her halinden belli olan düz bir masa vardı. Ama en kötüsü duvarlardı. Benim duvarlarım. Her santimetre karesi kazınmış haldeydi. Ama sandığım gibi şeytani ya da kötücül değillerdi. Jacob, seni çok seviyorum. Babama söyleyin, onu affettim. Anne, beni kurtar. Kızıma onu çok sevdiğimi söyleyin. Burada ölmek istemiyorum. Delil dosyasına göre bu şekilde 60'tan fazla not vardı. Ve ben her birini tek tek okudum. 16 yıl boyunca bana eziyet eden şey artık sonsuza dek eziyet edecekti. Şu an bir hastanedeyim ve hala tırmalama seslerini duyabiliyorum. Her gece bana musallat oluyor. Gözlerimi her kapattığımda o sesleri duyuyorum. Bir yıldır doğru dürüst uyumadım. Doktorum eğer uyumazsam yakında öleceğimi söylüyor. Günlerimi babamın davasıyla ilgili haberleri izleyerek geçiriyorum. Ve her gece denememe rağmen asla uyuyamıyorum. Her zaman tırmalama sesleri duyuyorum. Ve sanırım bu sesler hiçbir zaman kesilmeyecek. Kanal üyelerime teşekkürler. YouTube katıl butonu, Recep'in Evreni. Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili 555 kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili 555 kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.